Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, zekatla alakalı bir sorumuz var. Ee, şöyle, e, zekatı veren kimse e, o malın kendisine gelebilecek olan zararlardan veya e, kendisine o malın vereceği zararlardan, kendisine de zarar verebilir çünkü mal. E, bunlardan kurtulmuş olur mu zekatını vermekle?
Mustafa Bey, bu konuda Haşr suresi dokuzuncu ayet-i kerimesi var. Mealen orada buyuruyor ki zekatını veren elbette kurtulacaktır. Kesin yani.
Ayet-i kerime.
Kesin. Ee, ve e, yine Allah-u Teala e, açıkça zekatı verilen malı elbette arttırırım ve hayırlı yerlerde kullanmanızı nasip ederim. Zekatı verilmeyen malı dert, bela ile istemeyerek harcettiririm. Elinizden alır, düşmanlarınıza veririm. Siz de bu hali görür, kendinizi yer, e, yanıp kavrulursunuz buyuruluyor. Şimdi e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam anlatıyor. Zekat malı korur mu? Korur. Hatta Peygamber Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam adet-i şerifeleriymiş. Sadece mescitte sohbet etmiyor. Mescidin dışında bir hurma ağacının altında oturur. Yani Müslümanlar da gelir, gayrimüslimler de Hristiyan, Yahudisi de gelir dinlermiş. Bir gün yine böyle orada yani mescidin evinin dışında anlatırken bir Hristiyan ama ticarette meşgul birisi oradan geçerken Resulullah Efendimiz sohbet ediyor, yaklaşıyor. Diyor ki eğer bir malın zekatı verilirse kırkta bir ticaret malından, ondan sonra paradan, altından, gümüşten o mal zarardan korunur. Adam düşünmüş. Hristiyan ama kendisi. Dur bakayım demiş, yani Müslüman değil. Ortağını şeye gönderecekmiş, Mısır'a göndermiş. E gönderecek, malları yüklemişler. Demiş kırkta bir diyor demiş. Kırkta birini ayırmış adam hakikaten ciddi. O zaman insanlar mertmiş ya. Bir demiş deneyeyim bakayım demiş, doğru mu söylüyor bu zat? Kırkta birini ayırmış, fakirlere vermiş. Ondan sonra göndermiş ortağını Mısır'a. Bunları satacak, işte yeni mallar alacak, gelecek. Ondan sonra bir haber gelmiş. Eşkıya o kervanın önünü kesmiş, yağmalamış. Bu haber gelince demiş o zatı söylediğin demiş aslı yokmuş. Korumuyor diyor. Bir gün sonra tak diye ortağından bir mektup gelmiş. Diyor ki bizim diyor develer, atlar, e, hayvanlardan bazıları hastalandı. Onun için ben kervandan ayrıldım. iki üç gün ayrıca beklemek mecburiyetinde kaldım. Bu sırada o esas ana kervanı eşkıya soymuş. Bize bir şey olmadı. Ben diyor Mısır'a ulaştım. İyi fiyatta da sattım. Güzel de kâr ettim, dönüyorum. Ana diyor, o zat doğru söylemiş. <laughs> Evet. O zat doğru söylemiş. Şimdi bu iki bin yirmi beş yılında işte sene e, Soğuklar olduydu. Çiçekler açtıydı falan, meyveler falan.
Bahar ayında.
Bahar ayında. Ee, yani çok meyve de gittiydi.
Don, don vurdu.
Don oldu. Don oldu gitti. Ee, bir müddet sonra Bursa'dan bir arkadaş aradı. Dedi ki burada Bursa'da, Bursa'nın köylerinden birisinde dedi işte de bu dedi e, Ehl-i Sünnet alimlerin kitaplarını okuyor, beş vakit namazını kılıyor. Uşru, tarla, e, topraktan çıkan mahsulün zekatını da öğrendi. Bu her sene tarlasından çıkan uşrunu veriyor dedi. Meyvesininkini de veriyor. Eğer tarlaya işte ne ektiyse onu da veriyor. E dedim, telefonda anlatıyor. E, yaşça benden küçük. Abi dedi, bana telefon açtı. Demiş ki, inanıyorum da demiş, inanıyordum da demiş, yakinim arttı. Ya demiş, çevremdeki bütün bahçelerdeki meyvelerin hepsi demiş don vurmuş. Benimkine bir şey olmamış demiş.
Aynı bölgede.
Aynı bölgede. Aynı bölgede. Benimkine bir şey olmamış. Cenab-ı Hak korur mu? Vallahi korur. Yani eğer gerçekten samimiyetle aynı şekilde buna inanırsan Cenab-ı Hak korur. Ateşte yakmaz. Ya o yangınlar da aynı şekilde adam sürmüş mürmüş belki de uçunu veriyordu bilmiyorum. E, yangın aynı şekilde tarlasına sirayet etmemiş, sebebe yapışmıştır. Şimdi İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki <clears throat> Resulullah Efendimiz'e uymak şerefine kavuşmak için dünyada olan her şeyden yüz çevirmek lazım olmaz. Böyle yapmak çok zor olur. Eğer farz olan zekat verilir, dünya mallarının hepsi terk edilmiş olur demektir. Böylece insan dünyanın zararından kurtulmuş olur. Çünkü bir malın zekatı verilince o mal zerk, zarardan kurtulur. Demek ki dünya malını zarardan korumak için ilaç o malın zekatını vermektir. Şimdi benim en çok ne garibime gidiyor biliyor musun? Köy çocuğu olduğum için e, biz <clears throat> sonbaharda buğdayı e, kendinde İç Anadolu'da olduğunu biliyorsun. Sonbaharda tohum toprakla buluşması lazım. Ama e, şimdi çok kimse baharda işte yağmur bekliyor. Aslında sonbaharda da çok yağ, yağmur bekliyor.
Toprağın tava gelmesi lazım.
Toprağın tava gelmesi lazım. E, nemlenmesi lazım yani. Ondan sonra atıyorsun. Bir tane. Sonra Allah Teala yağmur gönderiyor, çimleniyor, büyüyor. Ondan sonra başak oluyor. Sen bir buğday tanesi attın. O başakta yetmiş tane. Allah Teala buyuruyor ki kulum bunun onda birini fakir kullarıma ver. Yani yedisini, yedi tanesini. Başakta yetmiş tane var ya. Yedi tanesini. altmış üç sana kalacak. Ama diyor. Ya yok diyor bu.
Sen bir tane attın ya.
<laughs> Hem bir tane attın. yetmiş tane verdi. Hepsini de ver demedi. Onda birini ver dedi. Yedi tane verecek. altmış üç sende kalacak. Yani bir tane attın, ha, altmış üç, altmış iki tane kar ediyorsun. Aa diyor. E, direniyor. E, o zaman da Allah Teala bir yangın verir, bir sel verir, bir aynı şekilde başka bir şey verir. Ondan sonra da böyle bakar durursun. Şeyde Saadet Ebedi kitabında bir şey alınmış, bir nakledilmiş de o benim çok hoşuma gidiyor. Zaman zaman anlatıyorum. E şimdi böyle dere yatağında bir adamların ahırı var falan, işte inekleri var, sütleri sağıyor. Adam süte su katıyor.
dokuz on yaşında bir çocuğu var. Diyor ki baba etme eyleme. Zıs diye ben sizin için yapıyorum falan. Şey yapıyor falan. E, tabii dere yatağı, derenin başında haberdar değiller. Oraya çok yağmur yağmış. Bir sel geliyor, bir bakıyorlar ki yani kendilerini zor kurtarmışlar. Böyle tepe gibi bir yer var. Oraya çıkmış baba oğul. E, tabii e, sel e, a, ahırı da içindeki hayvanları da alıp götürüyor. Adam böyle dizine vuruyor, dövünüyor. Bitti, her şey gitti. Çocuk gayet sağ, sakin. Çocuk babasına diyor ki baba diyor süte kattığımız sular çoğaldı, <laughs> çoğaldı, sel oldu, hayvanları aldı götürdü. Çocuğun söylediği doğru.
Evet.
Çocuğun söylediği doğru. Hile yaptığın zaman, şey yaptığın zaman mutlaka aynı şekilde gider. Bir de e, mesela bir hadis-i şerif naklediyor e, din büyükleri. E, altına ve gümüşe köle olana lanet olsun. Şimdi malını aynı şekilde e, o malı sana veren Cenab-ı Hak ama zekatını vermiyorsun. O zaman ne oldu? Ona tapıyorsun. Bu konuda e, Abdullah Ensari Hazretleri var. E, benim çok hoşuma gidiyor bu zatın bu sözde. Buyuruyor ki malı seviyorsan yerine sarf et de sana sonsuz arkadaş olsun. Madem seviyor, zekatını ver. Allah Teala'nın razı olduğu yerler harca. Sana arkadaş olacak o. Eğer sevmiyorsan yedeği yok olsun diyor. Tamam mı? <laughs>
Yani kurtul yani.
Tamam.
Madem öyle.
Bitir yani. E, dolayısıyla e, şimdi e, çok kimse efendim işte dünya, e, dünya değil. E, Allah Teala'nın men ettiği haramlar kötülenmiş. Mal da kötülenmemiş. Öyle olsaydı Süleyman Aleyhisselam saltanat sahibi. Ve Eshab-ı Kiram'dan Aşere-i Mübeşşere'den de Hazreti Osman çok zengindi. Abdurrahman bin Avf o da Aşere-i Mübeşşere, o da çok zengindi. Yaratılmışların ikincisi olan İbrahim Aleyhisselam'ın yarım milyondan fazla sığırı vardı buyuruyor.
Çok zengindi.
Çok zengindi. Dolayısıyla mal kötülenmemiş. Ya onu haramdan kazanmak ve harama harcatmak. Yalnız demin bir şey e, İmam Rabbani Hazretleri de buyuruyor. Eğer zekatı verilmezse, zekatı verilmezse, Allah Teala'nın emrettiği şekilde kazanılmazsa Allah Teala dert bela ile o malın hepsi böyle şey yapar gider. Hatta birisi de gelir seni dolandırır da tokatlar gider de e, elinden avucunda bir şey de kalmaz. Sonra böyle bakar kalırsın. Şimdi e, böyle şeyler şey yapınca e, bu lise yıllarında falan e, okuduğumuz böyle bazı kitaplar, fıkra kitapları vardı falan. Yan kesici fıkralar bir ara meşhurdu. E, şimdi e, iki yan kesici aynı evde kalıyor. E, neyse akşam oluyor falan. İkisi de oraya geliyor. Bakıyor öbürüsü ya diyor bugün diyor bir şey araklayamadın mı falan. Arakladım diyor. Ne arakladın diyor. Şey diyor saat. Ne yaptın peki diyor. Sattım diyor. Kaça diyor? Aldığım fiyata diyor. <laughs> Birisi de beni çarptı diyor.
Birisi de ondan araklamış.
<laughs> Birisi aldığım fiyatı sattım diyor. Gitti. Dolayısıyla e, yani e, Haramın ha, harman olmaz ve aynı şekilde bereketli olmaz, bir şey iste kalmaz. Allah Teala korusun. Bir muhalif yer eser, hepsini de alır götürür. Dolayısıyla e, ister toprak mahsulü, ister hayvan, ister ticaret malı, ister altın ve gümüş para neyse e, Allah Teala'nın emrettiği şekilde bunun zekatı verilirse bunlar zarardan kurtulur mu? Kurtulur.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerde devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşça kalınız. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, en akıllınız, ölümü çok hatırlayan, ahiret için azık toplamakta acele edendir. Ölümü çok hatırlayan, dünya ve ahiret saadetine kavuşur. Sadaka vermekte acele edin, çünkü bela sadakayı geçemez.
Zıl olmak ve mazhar olmak bakımından varlıklar çoktur. Varlık bir olup başkaları evham ve hayaldir demek yanlıştır. Eski Yunan felsefecilerinden Sofistailerin sözüdür. Zulm şeyi asıl yerinden başka yere koymaktır. Hakkı başka yere vermektir. Zuhur-i şey bir şeyin aksi bir diğer şeyde olmak manasınadır. Zeyd'in ayna içinde olması gibi. Zuhur-i şey o şeyin hakikatinin karşısında olur, görünür. Zuhur-u esma ve sıfat Allahü Teala'nın isimlerinin ve sıfatlarının zuhuru salikin aynasında seyr-i enfüsîde zuhur eder. O zuhur esma ve sıfatın zillerinden bir zillin zuhurudur. Elhamdülillahi ala ni'metil İslam ve ala tevfikil iman ve ala hidayetil Rahman.
Ey rahmeti bol padişah aman Allah. Ey rahmeti bol padişah aman Allah. Cürmüm ile Mevlam geldim sana. İsyan ile Mevlam geldim sana. Ben işledim hadsiz günah aman Allah. Ben işledim hadsiz günah aman Allah. Cürmüm ile Mevlam geldim sana.
İsyan ile Mevlam geldim sana. Senin adın Gaffar iken aman Allah, senin adın Gaffar iken aman Allah, ayıp örtücü Mevlam settar iken, ayıp örtücü Mevlam settar iken, kime gidem sen var iken aman Allah, kime gidem sen var iken aman Allah, cürmüm ile Mevlam geldim sana, isyan ile Mevlam geldim sana. Kudüs'ü isyanda şedid aman Allah, Kudüs'ü isyanda şedid aman Allah, kullukta bir Mevlam battal pelit, kullukta bir Mevlam battal pelit. Dersenden kesmeyip ümit aman Allah, dersenden kesmeyip ümit aman Allah, cürmüm ile Mevlam geldim sana, isyan ile Mevlam geldim sana.
Namazı cemaat ile kılmak ve tumaninet ile kılmak, rükûdan sonra kavme yapmak ve iki secde arasında celse yapmak bizlere Allah'ın peygamberi tarafından bildirildi. Kavmenin ve celsenin farz olduğunu bildiren alimler vardır. Hanefi mezhebinin müftilerinden Kadihan bu ikisinin vacip olduğunu, ikisinden birisini unutunca secde-i sehiv yapmak vacip olduğunu ve bilerek yapmayanın namazı tekrar kılmasını bildirmiştir.
Müekket sünnet olduklarını bildirenler de vacibe yakın sünnet demişlerdir. Sünneti hafif görerek, ehemmiyet vermeyerek terk etmek küfürdür. Namazın kıyamında, rükûunda, kavmesinde, celsesinde, secdelerinde ve oturulduğu zamanında ayrı ayrı başka başka keyfiyetler, haller hasıl olur. Bütün ibadetler namaz içinde toplanmıştır. Kuran-ı Kerim okumak, tesbih söylemek, yani Sübhanallah demek, Resulullah'a salavat söylemek ve günahlara istiğfar etmek ve ihtiyaçları yalnız Allahü Teala'dan isteyerek ona dua etmek namaz içinde toplanmıştır. Ağaçlar, otlar namazda durur gibi dik duruyorlar. Hayvanlar rükû halinde, cansızlar da namazda kadede oturur gibi yere serilmişlerdir. Namaz kılan bunların ibadetlerinin hepsini yapmaktadır. Namaz kılmak Miraç gecesi farz oldu. O gece miraç yapmakla şereflenen Allah'ın sevgili peygamberine uymayı düşünerek namaz kılan bir Müslüman, o yüce peygamber gibi Allahü Teala'ya yaklaştıran makamlarda yükselir. Allahü Teala'ya ve onun resulüne karşı edebi takınarak huzur ile namaz kılanlar bu mertebelere yükseldiklerini anlarlar. Allahü Teala ve onun peygamberi bu ümmete merhamet ederek büyük ihsanda bulunmuşlar, namaz kılmayı farz etmişlerdir. Bunun için Rabbimize hamd ve şükr olsun. Onun sevgili peygamberine salavat ve tahiyyat ve dualar ederiz. Namaz kılarken hasıl olan safa ve huzur şaşılacak şeydir. Namaz iman kelimesiyle bildirildi. Bundan anlaşılıyor ki namazı sünnete uygun olarak kılmamak imanı zayi etmek olur. Resulullah Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem gözümün nuru ve lezzeti namazdadır buyurdu. Bu hadisi şerif Allahü Teala namazda zuhur ediyor, müşahede olunuyor. Böylece gözüme rahatlık geliyor demektir. Bir hadisi şerifte Ya Bilal radıyallahu teala anh beni rahatlandır buyuruldu ki ey Bilal, ezan okuyarak ve namazın ikametini söyleyerek beni rahata kavuştur demektir. Namazdan başka bir şeyde rahatlık arayan bir kimse makbul değildir. Namazı zayi eden, elden kaçıran başka din işlerini daha çok kaçırır.
Faydasız şeyler söylemek, Müslümanları gıybet etmek orucun sevabını giderir. Gıybet etmek ibadetlerin sevaplarını yok eder. Gıybetten sakınmak vaciptir. Zahmet çekerek, sıkıntılara katlanarak ibadet yapıp da bunun sevabını yok etmek ne kadar akılsızlıktır. İbadetler Allahü Teala'ya arz olunur. Gıybeti ve faydasız sözleri sahibinin huzuruna çıkarmak ona karşı edepsizliktir. Din kitaplarına ilmi hal kitapları denir. Allahü Teala insanların dünyada ve ahirette mesud olmaları, rahat ve huzur içinde bulunmaları ve gönüllerini birleştirip kardeşçe yaşamaları ve kendine kulluk vazifelerini nasıl yapacaklarını bildirmek için onlara peygamberler gönderdi. Aleyhisselam. İnsanların her bakımdan en üstünleri olan bu seçilmiş zatlar vasıtasıyla kullarına en iyi yaşama yollarını bildirdi. Peygamberlerinin aleyhimüsselavatü ve teslimat en üstünü ve sonuncusu olan Muhammed aleyhisselam'ın dünyanın her yerinde kıyamete kadar gelecek olan bütün insanların peygamberi olduğunu bildirdi. Allahü Teala çok sevdiği bu peygamberine melekle yirmi üç senede gönderdiği Kuran-ı Kerim adındaki büyük kitabında emirlerini ve yasaklarını bildirdi. Kuran-ı Kerim Arapça olduğu için ve çok ince bilgileri ve aklın eremeyeceği şeyleri anlattığı için Muhammed aleyhisselam bu kitabın hepsini başından sonuna kadar eshabına aleyhimür rıdvan açıkladı. Kuran-ı Kerim'i benim anlattığımdan başka türlü açıklayan kâfir olur dedi. İslam alimleri rahimehumullahü teala Peygamberimizin sallallahu teala aleyhi ve sellem yaptığı açıklamaları eshab-ı kiramdan işitip herkesin anlayabileceği gibi genişlettiler ve tefsir kitaplarına yazdılar. Bu alimlere ehli sünnet alimleri denir. Ehli sünnet alimlerinin rahimehumullahü teala Kuran-ı Kerim'in açıklamalarından ve ayrıca Peygamberimizin sallallahu teala aleyhi ve sellem hadis-i şerif denilen sözlerinden derleyerek yazdıkları din kitaplarına ilmi hal kitapları denir. Allahü Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de bildirdiği İslam dinini doğru, sağlam öğrenmek isteyenlerin bu ilmihal kitaplarını okumaları lazımdır.
Allahü Teala çok merhametli olduğu için iyi ve fena şeyleri Kur'an-ı Kerim'de bildirmiştir. İyileri yapmayı emretmiş, fenaları yasaklamıştır. Bu emr ve yasaklara ahkâm-ı İslamiye denir. Bir kalp iyi arkadaşların nasihatlarına ve akla tabi olup ahkâm-ı İslamiyeye uyarsa nurlanır, temiz olur. Dünyada ve ahirette saadete, huzura kavuşur. Fena kimselerin, zındıkların ifal edici, aldatıcı sözlerine, yazılarına ve nefse, şeytana uyup ahkâm-ı İslamiyeye uymayan kalp kararır, bozulur. Nurlu temiz kalp ahkâm-ı İslamiyeye uymayı sever. Kararmış kalp kötü arkadaşa, nefse, şeytana uymayı sever. Allahü Teala çok merhametli olduğu için dünyanın her yerinde yeni doğan çocukların kalplerini temiz olarak yaratmaktadır. Bunları sonra anaları, babaları ve fena arkadaşları karartmakta, kendileri gibi yapmaktadır.